Bodrum Belediyesi tarafından başlatılan temizlik seferberliği tarihi yel değirmenleri ve çevresinden başladı. Bodrum Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü tarafından çevre temizliğine yönelik farkındalık oluşturmak için başlatılan temizlik seferberliği, tarihi yel değirmenlerinin bulunduğu Haremtan mevki ile Gümbet dolgu alanından başladı. 25 kişilik ekiple gerçekleştirilen bir saatlik çalışmada 30 kilogram cam ve ambalaj, 12 kilogram plastik, 32 kilogram metal, 16 kilogram diğer atıklar olmak üzere toplam 90 kilogram atık toplandı. Temizlik seferberliği kapsamında belirlenen plan doğrultusunda Ali Kelle Ormanı, Kabakum Sahili, Küdür, Ada Boğazı, Çatalada, Küçükada, Badem Adası ve Cennetkoy'da temizlik çalışması gerçekleştirilecek.